Arkadaşlar bugün 53. gün. Tekrar su içiyoruz. Konu bulamıyorum. Videolarda konuşacak konu bulamıyorum. Doğaçlama yapmam gerekiyor. Bu konuya bir çözüm bulmam lazım. Ayrıca oyun videoları gelecek dediğim gibi. Gelecek dedim. Ama editörüm olmadığı için kendim editlemek zorundayım. O yüzden biraz daha bekleyeceksiniz.
Zaman alıyor.
Aslında otursam bitiririm birkaç saate de. Üşeniyorum.
Tabii kim oyun oynayacak?
Neyi? Oyunlar oynadık, kayıtlar var. Montajını yapmaya üşeniyorum. Neyse. <laughs> Hadi su içelim.
Pembe pipetine kavuştun, ne hissediyorsun?
Günler oldu. Bu geçen günün konusuydu.
Ha.
Geç kaldın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kamerayı temizleyince kalite arttı ya.
<laughs>
Kendinize iyi bakın lütfen. Hoşça kalın. Lütfen hoşça kalın.
Mutlu olun. Aha zil. <laughs> Hadi teneffüse. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.